Ağır başlılık bize net konfor. Kankilerim tanırlar hep kontrol. Kara kurt son kale tek ekol. Herkes kendine pat.
Son Kale'den herkese sevgi, saygı, selam. Bugün babalarla beraberiz. Abilerimiz, kardeşlerimiz, arabadayız. Ve Türkiye'de bir ilki gerçekleştireceğiz.
<laughs>
<laughs> Car Reaction. Furkan babanın şeyi, fikri.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Dedi ki abi böyle böyle bir şey yapsak nasıl olur? Dedim felaket olur. <laughs> Abi işte turlarken semtimizde ya da bir işimize giderken vesaire. Buradan işte ya kafamıza göre müzikler ya da yeni çıkmış müzikleri dinleyeceğiz. Üzerine de ya konuşacağız ya konuşmayacağız. Böyle bir konsept olacak. Yanımda Mazi Baba, Mazi Tank, arkada Furkan Balıkçıoğlu, AKA
Evet. Gazeliran hocam.
ve arka köşede gizemli sesin sahibi abimiz Kayış 34.
Kayıs Reis.
Reis.
<laughs> Şimdi bugünlük şey yapıyoruz.
Varlığı yeter.
0 kilometreden yeni çıkan şarkılardan bir açıyoruz. Dinleyeceğiz. Çok detaylı yorumlar yapmadan geçti geçmedi deyip sonra diğer parçayı saracağız. Biz şimdi buradan ofisimize gidiyoruz. Orada da bir yayın patlatacağız. Oraya gidene kadar da bu yeni serinin ve bence özgün kıyak olacak olan bu serinin ilkini de çekmiş olacağız. <laughs>
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Kendimi şey zannettim.
Bravo.
Martı tak sahibi var ya, o adamdan zannettim geldi.
Oğuz Alper Eklem'i
Değil mi?
Aa,
sponsorluğa davet ediyoruz hocam buradan.
Tam aslında var ya reis.
Şu yoldan gideyim değil mi abi?
Aynen aynen.
Tamam.
evet hocam.
Orası Tümsek şehir biliyorsun.
O yol daha güzel. Aynen.
Kimse işi.
Ben baba şeyi veriyorum.
Bakmak için
Verin hocam.
İlk şarkı Era7Capone.
anneme hediye. Bir gün
Era 7 Capone'un Kaykay şarkısı. Şöyle açayım.
adım çekem geriye. Sen de eğer bakmak istersen bakabilirsin Spotify Top 50'ye.
Yeah.
İstemez ün, şöhret ne diye, göt ister ifade vermek aleyhime. İster ölüm, ister huzur, istemez geri dönmek valiliğe. Açıyor artık zengin ipnelere değil kardeşlerime. Kapı kırdık da bağı attık dayı. Attığımızdan beri bir numarasında Spotify'ı. Hayır demedim bir gün dayı, köprünün amına koyayım. Köprünün üstünde yakıyorum sigarayı. Shit, marka kalite, mentalite, git üstüne git. Nakit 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 piramite.
Bayağı iyi bence hocam.
Bon appetit vermedim feat'e.
Bence bayağı iyi.
Verdim hit üstüne yeni hit. Era yeni kapan döndü bankamatiğe.
Güzel.
Değilsin hasmım. İllegalite, adamı böyle sikerler şaşkın. Yeni CJ drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeştir pow. Okey okey kes kas. Çal bela çal.
Ciao ciao Era7Capone orijinal gangsta. Derler ki etmiş bu şakaya Cem Yılmaz iki kat bilet kesmiş. Kariyerinin bu noktasında benden başka söyle kim ateş etmiş. 40 Lacoste takımla poz verirken yaktı paparoz boz. Şarap Leona bulaş roz, bir tabak toz bir tabak bas pişmişiz taco. Era 7 CJ drive by sürtüye bay bay tabakta kaykay wow. Sürtükler how ateş eder kardeştir bow. Okey jokey kes gaz. Çal bela çal çal çal. Era7Capone orijinal gangsta.
Bitti mi baba? Bitti.
Bitti hocam.
Evet.
Parça bana geçti ya.
Geçti mi?
Arabalık yani tam Car Reaction'a uyan ilk baştaki
Değil mi? <laughs>
Kesinlikle valla.
şarkı bence gayet tam böyle güzel olmuş hocam. Sürükleyiciydi, akıyordu.
Yarı piyasa, yarı sert.
Yolda da güzel aktı. Aynen.
Değil mi?
Aynen. Güzel. Tam bu sezona göre.
Evet.
Eylül-Ekimlik bir şarkı olmuş. Era7Capone fena değil.
Era bu aralar sessiz mi? Bize mi denk gelmiyor?
Valla biraz sessiz galiba hocam ya. Ben de çok fazla karşıma çıkmıyor.
Değil mi? Düetler müetler yapıyor ama benim de çok karşıma çıkmıyor.
Keşfette vesaire. Aynen. Çıkmıyor hocam.
O Ebo yayınlarından sonra böyle bir şey oldu gibi. Size geçti mi?
Hocam ben beğendim. Güzel olmuştu. Gayet geçerliydi.
Altyapısı şey yapıyor ya.
Altyapı aynen. Altyapı sürükledi kesinlikle hocam.
Dinlettiriyor değil mi?
Bence de hocam.
Kafa parça ya, ben de çok dinle.
Ha.
Akıyor tam bir de diğerlerinde dediği gibi. Tam reaksiyona uygun.
Baba biraz sinirlenmiş ya. Değil mi?
Tam piyasa yapmalık bir
Aynen aynen.
Evet.
müzik. Piyasada
Vallahi güzel.
O zaman direkt geçiyorum diğer şarkıya.
müzik hocam.
İkinci sırada Sis ve Gece var. Biz Sis ve Gece'ye zaten hayvan gibi bir video yaptık.
Oo, ben daha... Evet hocam.
O yüzden onu şey yapıyorum. Es geçiyorum.
Arabada hiç dinlemedim. Kulaklıkla da dinlemedim. Sadece bir kez dinledim hocam.
Vallahi arabada ben de çok dinlemek isterim ama 6 dakika şimdi açarsak babaları Gizli kente varmış oluruz zaten.
<laughs> O da sizin yayında dinledim. <laughs>
Parça tam arabada 5, evde 15 parça.
<laughs> Cidden öyle.
Ayıptır söylemesi.
Aha, sırada kim var? Organize Baba var.
Abi
Şemşek orada hocam. Aynen. Ortam.
Ortam. <laughs> Şu an tam piyasacı olduk abi.
Beda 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 Speedy Furkan. Beda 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 Speedy Vaxi.
Speedy Furkan.
Beda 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 Speedy. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar var. Caddede fıstık gibi gacılar var. Yanlarımda hep torbacılar var. Manitam aslanlar gibi. Ben sizi göremiyorum. Menüler alakart, kulakta karakan. Koştum hızlı, ben sıyrıldım aradan. İbo'dan aramam, kalbimde yaralar.
Aa, kulakta Karakan.
Nerede benim paralar? 19'da çok takıldım çatapat 22 çok fenaymış arabam. Rap olmasa ceza yatardım. Güldürdü beni yaradan. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırıvırı yapmam, merak edersek oradayız. Eşimiz de biz, dostumuz da biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online, piyasa online, akıştayız, akmaktayız. Sesleniyoruz hep ıslık dili. Organize baba sizden biri. Şovmaltakım.com Air Max 97'ler fıstık gibi. Vay sahtelik istemiyoruz. Biz kahpeleri sevmiyoruz. Siz bir şey yapamıyorsunuz. Biz yapamadığınız her şeyi deniyoruz. Okey. Gülüyoruz okey atıyoruz Instagram'lardan orta. Gel bakayım güzel gol güzel orta. Arabada 5 kişi 3'ü volta. Kalabalık bizim sofra, valla bizim ibreler sonda. Sizin yanınıza gelmem, sevmediğim bütün ibneler orta. Ortam Lefkoşa ortam, genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırvırı yapmam, merak edersek oradayız. Eşimiz de biz, dostumuz da biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online, piyasa online, akıştayız, akmaktayız. Ya Vaksi, kulaklığın anasını s**eyim kanka, bu cızır diyor bu, versene bir daha ya.
Hocam.
Efendim?
Nazi.
Efendim?
Buyur abi.
Kep lazım.
Yok abi.
Playlist çok sağlam geldi.
Valla.
<laughs>
Mükemmeldi vallahi liste. Organize Baba da çok güzel yapmış.
Organize de bence iyiydi ama şimdi bir önceki şarkıyla kıyas yapabiliyor muyuz? Era7 Capone'u bir tık daha önde buldum yeni şarkısını. Organize'ye göre. Biraz daha
Daha tıpkıs.
Bu daha da bu tam Beşiktaş akaretler yolculuğu.
arabalık olmuş. Daha tık. Aynen aynen. Tam o şeyler. O havalar.
Dolmuşla çalanlardan.
<laughs> Vallahi.
Bir de bayağı şey ya. Bayağı goy goyda böyle bana şeyi anımsattı böyle bu C5 mentalini. Kendisine özgü de öyle bir mental var şeyin, organizenin. O makaralı tarafı var ya.
Aynen. Evet hocam.
Hani herhalde bizim ekipte o tarafı seven Berat da mesela o yönünü seviyor böyle gırgır şamatasını.
Evet.
Burada işte Lefkoşa ortam bilmem ne. <laughs> Şeyi sevdim ama kulakta karakan diyor.
Bazı sözler güzeldi hocam,
Ha.
Orada bak bizi de besleyen şeyler.
geçti.
Baba herkesi besliyor. <laughs>
<laughs> Vallahi. Güzeldi bu da, fena değildi hocam.
Değil mi?
Evet.
Tam arabalık ama tam piyasa şarkısı.
Kesinlikle ya ben
Hala tam istediğim arabalığı bulamadım ama.
Öyle mi?
Aa bu diyemiyorum.
Aynen.
Bugün araba reaction'ın top birinde şu an hala onun, o listede ikisi de yok bence şu an benim için.
Aa bak sıradaki şarkı benim de merak ettiğim, dinlemediğim bir şarkı. Eru var. Eru çok acayip işler yapıyor. <coughs> Cenk ve Şehinşah. Sardım.
Liga,
Karakter sağlam ama kafam hasta. Rastafari doktorum o vakanda. Zincirim iced out değil pranga. Tanıyorsun ekibimi değil bu diyardan. Karakter sağlam ama kafam hasta. Rastafari doktorum o vakanda. Zincirim iced out değil pranga. Tanıyorsun ekibimi değil bu diyardan. Madem o kadar iyi, neden dönmedi gönderdiğim melek geri ha? Bazen olsam da sinir, cehennemi sevdim cennet bekleyebilir ha? Diğer ya da sorgulama seci. Kafama girmiyor artık ondan içme içi. Artık müzikte sarmıyor yapmadım koy. Ne varsa yaşadım morukta amına koyayım. Ne kadar hem de başyapıtım bu iş. Damarlarım yanar kan hakarette kodey. Sağlam duracağım yıkılma yapılsa da mobbing. Hasan olacağım ormanda gitti göt altına gore. Bitirdi bu gero, ben izledim bu filmi. Bırakmıyorum zamanı ama sanki korku filmi. Bulandırdı zihni baby, 3 günde bitti. Ben gecesinde yapıştırdım 5. o CD. Bence bozuk CD o bizimki değil. Evlat unutur muyum senin o küçük kahpeliğini? Bu bildiğini deli bozdu bizi gero. Bittim aynı ben Fero, Ero, Ero. Ya bitirdi bu gero, gero, gero. Bitirdi bu gero, gero, gero. Bitirdi bu gero. Karakter sağlam ama kafam hasta. Rastafari doktorum o vakanda. Zincirim iced out değil pranga. Tanıyorsun ekibimi değil bu diyardan. Karakter sağlam ama kafam hasta. Rastafari doktorum o vakanda. Zincirim iced out değil pranga. Tanıyorsun ekibimi değil bu diyardan. Zincirim iced out değil pranga.
Çok sert ya, çok sıkı ya.
Tanıyorsun ekibimi değil bu
Çok fena bir şarkıydı hocam ya.
Harbiden.
diyardan.
Harbi çok değişik bir şarkıydı ya.
Ben en çok Eru'yu beğendim. Çünkü altyapının o sertliğiyle Eru'nun o gırtlağı çok güzel ya.
Ses fena uymuş değil mi hocam? Birbirine vallahi güzel olmuş.
Çok gergindi yani.
Şarkı hard bir parçaydı.
Onu verdi, onu hissettirdi, o şarkıyı
Sert parçalarda
Değil mi?
hissettirdi hocam, evet.
aynen öyle.
Beat'i falan da çok iyiydi bu arada bence ya.
Evet.
Benim bayağı bir hoşuma gitti.
Altyapı da güzel.
Çok iyi bir şarkıydı.
O diğer arkadaşı ben ilk defa duydum.
İstek iyi ya.
Şehinşah da şey yapmış. Bunun bir de klibi var. Güzel bir klip.
Oo.
Böyle biraz prodüksiyonlu bir klip.
Bakmak lazım.
Aynen, ona da bir bakmak lazım. Şimdi babacığım ne yapıyoruz? Sırada ne var? Ahiyan. Darmadağın. Hadi bakalım.
Gelsin.
Yüreğine düşünce anlarsın ya beni. İnadına yapınca Anlarsın ya beni.
Ahey ahey.
Kim biliyor neler olduğunu benim hayatımda. Kendini var zannediyor her biri bir tarafımda. Sırtımı yaslayamadım kimseye dostumdur diye. Ağrıdağım, Uludağım, tekim ama darmadağın. Giremedim aynı kulvara, senin aksine ben bir coğrafyayım.
Abi buradan sağ mı yapıyoruz?
Ne bir mahalleyi temsil ediyorum ne de yapmaya çalıştım bir plak şirketi, bir silah hizmeti, amme dosyası. Oğlum bu şarkılar rüyalarınız gibi, hayat değil çevirdiğiniz filmler gibi. Unuttum nereden geldiğinizi de kopan hayat bağlarım paradan bol. Ne var bu kürede? Bizi kimler seviyor, nüfusunu sayamazsın. Sevgiler karşılıksız olur, görmesen bile bizi kardeş aklın kalır. Kimizle düşmansa bir kariyeri olur. Beni beraber zannettiğiniz kişilerle sanmayın. Neyse cümlemi toparlayayım, Türkiye sokağındayım, muhabbeti koparmayın. Kim biliyor neler olduğunu benim hayatımda. Kendini var zannediyor her biri bir tarafımda. Sırtımı yaslayamadım kimseye dostumdur diye. Ağrıdağım, Uludağım, tekim ama darmadağın. Bazı şeyler kırık kalpler içindir. Acaba şarkının devamında ne diyor? Bilmedik ne olabilir bir hayatın yatarı ya. Herkes birbirini dolandırdı, bu mu medeniyet? Ben ölmeden insanlara bu yalanı resmedemem. Herkes şu anını anlatıyor gelecek korkusundan. Merhamet ve korkaklık kıyaslanamaz.
Vay.
AHK insanı dost bilip de yaslanamaz. Kolay harcanı verildik birileri tarafından ama beni bitirmeye gücün yeter sanıyorsan Rabbini tanımıyorsun. Rapper mı takılıyorsun şeytan? Bu aralar sen adam gibi ekmeği bile doğrayamazsın. Nedir ulan Slipknot tripleriniz? Dans edin, dansöz gibisiniz. Yüreğine düşünce anlarsın ya beni. İnadına yapınca anlarsın ya beni.
Bura, burada sağdan mı gideyim?
Kim biliyor neler olduğunu benim hayatımda.
Sağdan gideyim değil mi?
Kendini var zannediyor her biri bir tarafında. Sırtımı yaslayamadım kimseye dostumdur diye. Ağrıdağım, Uludağım, tekim ama darmadağın. Darmadağın, darmadağın. Ağrıdağım, Uludağım, tekim ama, tekim ama darmadağın.
Evet. Baba yine yapmış.
Sizi çok merak ettim hocam.
Ya ben bayağıdır Ahiyan dinlemiyorum ama eskiden beri de sağlam bir Ahiyan dinleyicisiyim. Şu an hani son şarkılarını şey yapamıyorum ama ben de her zaman bir Ahiyan dozu vardır ya. Arada böyle o çıkmalıdır da.
Evet.
Dediğim gibi bazen işte uzun süre dinlediğin kişiyi böyle bir ara gelir falan ya. Sesini duyduğunda tekrar böyle bir hoş olursun. Karışık bir şarkı, zor da bir şarkı. Zaten Ahiyan stili hep bu. Başından beri de hep stil bozan, alışıldık dışı şeyler yapıyor. Bu şarkıda mesela düz konuştu, name yaptı, verse okudu. Bir yerde şarkının sonlarına doğru dümdüz cümle kurdu yani. Hani ritimden bağımsız konuşuyormuşçasına filan. Her şeyi verdi. Bunun da yanılmıyorsam bir klibi vardı. Böyle farklı bir kılık, kıyafet, sakal, gözlük. Kardeşimiz hep bir arayış içerisinde. <laughs> Hep bir yenilik içerisinde diyelim daha doğrusu. Yani hani Ahiyan top listeme almam tabii ki de. İlk 20'ye zor girer bu şarkı. Arada dinleyeceğim bir şarkı olur. Çünkü Ahiyan ilk 10 çok sıkı çakılı yani bende. O yüzden yine yapması güzel. Yani yeni bir şarkı duymak güzel oldu diyeyim özetle.
Evet. Doğru hocam.
Bu kadar yani.
Çok bana hitap etmeyen bir müzik tarzı ama güzel olmuş. Dinleyene satıcısına gider.
Aynen öyle.
İyi gider hocam.
Harbiden öyle.
Ama dediğim gibi araba yanıyor. <laughs> Neyse öyle bir güldük ki.
<laughs>
Ona gülmedik tabii.
Başakşehir anlık.
<laughs>
<laughs> Kral yazdı mı? <laughs>
Başakşehir aldık. Adalet Mahallesi'nde kaza.
Batışehir arkası.
Allah. Burası Batışehir dedim hocam.
Evet. Babalar siz ne diyorsunuz?
Hocam yani dediğiniz gibi yani kesin. Verse kısımları bana çok geçmedi hocam ya. Nakarat güzeldi evet ama verse bana işlemedi.
Değil mi? Kısaydı ya verse.
Aynen öyle hocam, biraz kuzu kalmış.
Değil mi?
O yüzden söyleyeyim bu kadar.
<laughs> Abi sen bir şey diyecek mi?
Ben hepinize katılıyorum beyler.
<laughs>
<laughs>
Tam da.
Ahiyan için bence bu kadar süre yeter hocam.
Sanmıyoruz ama hayatta başarılar Ahiyan.
Bu şarkı için aynen öyle. Bu
Orada rekorlar var yapmaz onlar.
<laughs>
şarkı için geçerli bir dakika.
Aa, dur lan biz bir şey Mero'yu atlamışız.
Şu nefes şey burası.
Bir Mero kaçtı evet, bir arada bir Mero gitti ya.
Mero'nunki. Hadi bir yorum yapalım.
Burası
Oo belki ya bu da bunun da çok alıcısı fena.
Hocam ben ekstra bir ses istiyorum birazcık.
Harbi mi?
Vallahi.
Güzel şarkı hocam.
Kral. Telifleri.
Dur gitme ne olur, kapına dayandım. Sebebin olursa olsun, gözlerine kandım. Dur gitme ne olur, kapına dayandım.
Sebebin olursa olsun, gözlerine kandım. Bana kalan sözlerinden sen misin bu, inanamadım. Sana yandım hayallerimde. Ben miyim bu, tanıyamadım. Sensiz unuturum adımı da ben. Duysun alem olsun herkes elden.
Abi bir market vardı ya, bir market.
Yansın dünya kırıl yanımı yeter.
Oraya nasıl gideriz?
Doldur gözlerimi şerefine
Bir market.
Aha.
göre. Kaplandık gül dikenli sevdim harbiden.
Esenler'de bir market vardı ya.
Tamam.
Gülüşüne veririm
Aha.
Duraktan sonra sağdan ineceğiz.
ben ömrümü bedel.
Ne?
Kalbim sen, hatta tekrar gelen.
Sağdan ineceğiz. Soldan gitmeyeceğiz.
Sensin bana hep acı veren.
Sağdan ineceğiz, soldan gitmeyeceğiz
Dur gitme
Tamam.
söylüyor.
olur. Kapına dayandım.
Sen tarif edersin abi.
Sebebi ne olursa olsun, gözlerine kandım. Dur gitme olur. Kapına dayandım. Sebebi ne olursa olsun, gözlerine kandım. Kan vuruyor sevda, yoksa başka biri mi var?
<laughs>
Bilmeden aklımla oyna inadında.
Nereden bura? Buradan mı sağ?
Sağdan aynen bura.
Her son başlangıç sensiz kalan his yok.
Aha.
Son kez vurdun kalbimden gittin tek ol. Derman ol isterdim belki bu bir son.
Kulağım sende abi.
Sorunun çözümü kalbe giden yol. Dur gitme olur.
Ne olur.
Kapına dayandım. Sebebi ne olursa olsun, gözlerine kanlı. Dur gitme olur.
Dur gitme ne olur.
Kapına dayandım. Sebebi ne olursa olsun, gözlerine kanlı.
Düz devam abi.
Tamam.
Aşağıdaki soldan geçeceğiz.
Hmm.
Arada konuştuk, böyle şey yaptık, böldük ama ben şöyle bir hızlı giriş yapayım. Bir önceki şarkısı vardı ya, ona da bir revize edeceğim. Bizim çünkü Ati ile Mero düeti vardı ya.
Evet hocam.
O aynı video biraz aldı başını gitti beyler. Orada Uzi'nin de parçası vardı. Artık her iki şarkıdan dolayı da muhtemelen şey oldu. Bir ivme kazandı yani o video. Orada Ati ile Mero'nun şarkısında aslında yine güzel konuştuk. Ama ben sonrasında şarkıyı gerçekten beğendim. Onun nakaratı diyordum yani de zaten alıcısına tam bir damardan ve Mero'nun en iyi nakaratlarından bir tanesine diyorduk. Ben hani çok dinlemem kısmını revize edeyim. Dinledim yani, güzel bir şarkı. Beni sarıyor yani. Bu şarkı da aynı ayarda, aynı tadı da veriyor.
Aynen öyle.
Bence Mero Son zamanlarda
Bayağı bir ivme aldı hocam ya da.
ve bilindiği tarzda, sevildiği yönde güzel işleri çıkarıyor.
Evet, kendine yakışanı yapıyor hocam.
Oh. Aynen öyle.
Tarzını bozmadı.
Bu tarz aynen öyle. Zaten yakıştığını kendi de farkında. Farklı insanlar özenmedi dinlenmek için. Dedi ki bana bu yakışıyor abi. Ben en iyi bunu temsil ediyorum.
Hı.
Ben bu tarz yapmaya devam. Abi çizgisini de bozmasın. Mero aynı bu tarz yapmaya devam etsin. Benim Mero'ya en çok yakıştırdığım tarz zaten bu.
Değil mi? Abi? Doğru.
Sesini de burada çok güzel kullanmış. Yani ekstra da aklıma da bir şey gelmiyor hocam.
Çok doğru.
Parçayı zaten dinlemiştim. Parça güzel. <clears throat> Atilla yaptığı feat'e de çok benziyor.
Ulan eşek nasıl döneceğiz?
Yavşak ne bileyim çocuğu.
Piç kurusu.
Anlık bir gergin oldu arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın.
<laughs> Amın feryadı ya. <laughs> Evet kral, sen ne diyorsun şarkıya?
Hocam çok güzel name yapıyor arkadaş. Yani kardeş bayağı başarılı.
Kardeş. <laughs>
Söyleyecekleri zaten siz söylediniz. Tarzını bozmamasını ben de tavsiye ediyorum. Destekliyorum. Gayet yetenekli. Ben severek dinliyorum Mero'yu bu arada. Bu parçasını da çok beğendim. Yine her zamanki gibi yani klasik. Kendine yakışanı yapmış. Respect. Teşekkür ediyorum.
Değil mi? Herkes aynı kanaatte.
Evet, evet hocam.
Fazlasıyla geçerli oldu. Abi şurada var bir tane market.
Ha,
Markete uğrayalım.
Hı hı.
tamam.
E nasıl şey yapacağız arabayı?
Hocam şu Albia'nın arkasına yanaşabilirsiniz.
Aa bak.
Albeya şuradaki mi?
Aynen ama kaçırdık.
Şimdi sola
O sokak daha rahattı.
Aa, şunun
girelim hocam.
Ya girin girin o zaman.
arkasına ben gireyim ya.
Aynen hocam,
Ha.
Onun arkasına.
öyle de çekebiliriz kendimizi. Aynen öyle, 10 numara 5 yıldız ya.
Şöyle bir dörtlüyü yaksak.
Babalar çok da güzel bir zamanlama oldu. Bence tatlı da oldu. Bence burada bitirelim. Evet, Car Reaction Part 1 buydu. Bundan sonra gelecek.
Aynen öyle.
Aynen öyle ya.
<laughs> Aynen öyle. Öyle
<laughs>
Daha da iyi, daha da güzel.
durgun oldu ki.
10 numara oldu lan, ben çok
Bence de güzel oldu.
Vallahi bence de güzel
sevdim ha.
Aktı ya hocam.
oldu.
Vallahi.
Kesinlikle.
Tatlı oldu valla.
Bence izleyenler için de 10 numara olacak.
Vallahi aynen öyle.
İnşallah.
Albüm isteyenler tamam iletişime geçsin bizle, tamam mı? Business çalışırız orada.
Bundan sonra
Aynen öyle.
Çünkü şehirler arası yolculuğa çıkarız. Tamam,
<laughs>
Yakıt yakıyoruz baba.
albüme reaksiyon isteyen varsa kardeşim aynen öyle.
Yakıt yakıyoruz, su yakmıyoruz baba.
Hemen oradan işbirliğimizi yapalım. Ondan sonra şehirler arası yolculuk. Bize de farklılık olur. Tamam.
<laughs> Ha.
<laughs> Herkese iyi gelir. Bugünlük bu kadar. Herkese sevgi, saygı, selam.
Ağırbaşlılık bizde net konfor. Kankilerim tanırlar hep kontrol. Kara kurt son kale tek ekol. Herkes kendine padişah.